yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi bir yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızı Çekmeköy Gençliği ve Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Nurullah Çamarası ile birlikte yapacağız. Evet başkanım, hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Hoş bulduk.
Ondan sonra da programımıza başlayalım. Buyurun.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, Nurullah Çamarası. Aslen Ordu Mesudiyeliyim. Ee, sıfır bir sıfır sekiz bin dokuz yüz doksan dört doğumluyum. Yıllardan beri Çekmeköy'de ikamet ediyoruz. Bildiğiniz üzere Çekmeköy Gençliği Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanıyım. Ee, yıllardan beri siyasetin içerisindeyiz. İlkokul yıllarında ülkü ocaklarıyla tanıştım. Lise yıllarında görev almaya başladım. O günden bugüne kadar daima hep hizmetlerin içerisindeyiz. Bugün de Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe başkan yardımcılığı görevimiz devam ediyor. Aynı zamanda da ağırlık olarak verdiğimiz Çekmeköy'e ve Çekmeköy gençliğine, Çekmeköy halkına daha iyi hizmet edebilmek için bir dernek kurduk. Tabii bu derneği siyasi parti gözetmeksizin kurduk. Bütün siyasi partilerden, görüşü olup olmayan herkesle birlikte bu derneği açtık. Şu anda da hizmet ediyoruz. Hizmetlerimize devam edeceğiz inşallah.
Başkanım, bugünkü yayını, yayınımızı yapmamız asıl sebebi Bangladeş'te açtığınız su kuyuları. Bunu konuşacağız.
Evet başkanım.
Bu zamana kadar toplam kaç tane su kuyusu açtınız?
Bu zamana kadar toplam sekiz tane su kuyusu açtık. Şimdi bir tanesini daha şimdi bugün hatta mesajları geldi. Ee, sekiz tane açtık. Şu an iki tanesini daha gönderdik. Toplam on tane şu an var. Devamı gelecek inşallah.
Devam, devam ediyor.
Devamı gelecek, devamı gelecek.
Yani buradan e, hayırseverlere seslenmek ister misiniz? Hani devamı gelecek yoksa bitirip başka yardımlara başlayacak mısınız?
Şimdi şöyle bir şey var. Biz normalde e, bir tane açacaktık. Denemek için açtık bir tanesini. Sonra baktık talep çok. Orada da orayı da gördük. Orada da ihtiyaçları da gördük. Bir tane açarken destek geldi. Halktan destek geldi. Destek geldiği sürece de baktık bir tanesinin parasını toplarken ikincisi parası da toplanmış. E bu parayı da bir yere kullanmamız gerekiyor. Öyle böyle derken şu ana kadar sekiz tane kuyu açtık. iki tanesi için de ödeme bugün geldi. Onları da göndereceğiz. Şu anda bizden hocamız o orada. Çalışmaları orada devam edecek. Bizzat orada şu an. İnşallah devam edeceğiz yani.
Başkanım, bu e, açtığınız su kuyulara isim veriyor musunuz?
Tabii bu açtığımız su kuyulara isim veriyoruz. Biz birincisini Çegeder su kuyusu olarak kendimiz açtık.
Evet.
İkincisini de bu aziz milletimizin, Türk İslam davasının canlarıyla, kanlarıyla, mal, mallarıyla canını kanını toprağa sulamış aziz şehitlerimizi ölümsüzleştirmek adıyla onların isimlerini verdik. Ölümsüz şehitlerimizi yaşatmak için verdik. Şehitlerimizi yad etmek için onların isimlerini verdik. Yani bunlar biraz da toplumsal, topluma mal olmuş şehitlerimizin isimlerini verdik. Tabii bütün şehitlerimiz bizim için çok kıymetli, çok önemli ama şimdi bizim de o kadar şeyimiz olmadığı için belli başlı kişilere isimlerini vermeye çalışıyoruz. Her bir tane kuyuya şehitlerin isimlerini veriyoruz.
Birincisi Çegeder Su Kuyusu'ydu. İkincisi Çegeder Şehit Eren Bülbül Su Kuyusu'ydu. Üçüncüsü Çegeder Şehit Selçuk Paker Su Kuyumuzdu. Dördüncüsü Şehit Selçuk, e, özür diliyorum, e, Çegeder Şehit Fırat Çakıroğlu Su Kuyusu'ydu. Altıncısı e, bir tane on beş Temmuz'da bir polis memuru vardı, özel harekatçı. Şehit Muhammed Oğuz Kılınç'tı. Bunları da kendi e, devreleri, tertipleri bizden rica etti. Onlar da bize destekte bulundu. Biz başlattık kampanya. Onlar da kendi aralarında biraz da para bize destekte bulunarak onların adına, onların da yardımıyla Muhammed Oğuz Kılınç'ı da açtık. Ondan sonra yine bizim derneğimizde veda iftarımızdan bir kardeşimiz var. E, yıllardan beri beraberdik. Onu da Tunceli'de buradan selam olsun. Onurcan Akdeniz diye. Onun da devresi şehit olmuştu. Dedi ki başkanım dedi, devrem şehit oldu. Onun da ismini verebilir miyiz? Dedim kardeşim ne demek? Ee, o da şehit Bekir Gündeş, Güneş olması lazım. Onun da isimleri verdik. Şimdi iki tane daha kuyumuz var. Onların isimlerini verdiğimiz zaman açıklayacağız.
Daha belli değil. Tamam.
Nasip kısmet olursa e, şimdi Seyit Ahmet Arvasi çalışmamız var. E, Fethi Sekin çalışmamız var.
Yani devamı gelecek bunların.
Devamı gelecek.
Başkanım, e, hayır büyük, yardım büyük. Bu Çekmeköy'de katılım, e, hayırseverlerin katılımdan e, çok muydu yani? Bir memnun musunuz veya bir sisteminiz var mı bu konuda? Çünkü siz bu zamana kadar hep e, bizim takip ettiğimiz kadar hep hayır işleri yaptınız bu zamana kadar. Burada bir e, eleştiri demeyeyim de yani katılımdan memnun musunuz?
Şimdi şöyle bir şey diyelim. Biz bu derneği kurarken on sekiz yaşındaki, on beş yaşındaki, yirmi yaşındaki gençlerle beraber kurduk. Başımızda bir tane büyük yoktu. En büyükleri yaş olarak bendim. Benim de yaşım yirmi altı. Tabii biz iki bin on yedide girişimlere başladık. Yani bundan dört sene önce. Ee, o zaman kurmaya başladığımızda biz derneği bir merdiven altında kurduk. Tadilatını kendimiz yaptık. İnşaat bölümü okuyan, işte endüstri bölümü okuyan arkadaşlarımızla, sıvacı inşaatta çalışan arkadaşlarımızla her şeyi kendimiz yaptık. Bu derneği kurarken şu iş adamından destek alırız, bu belediyeden şunu alırız, şunu kopartırız diye düşüncelere girmeden kendimiz kurduk, halisane kurduk. İlk başta tabii biz Gençlik Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ama bizim şöyle de bir şeyimiz var. Bizim yetişmiş olduğumuz bir kültürümüz var. Bizler dernek olarak gençlere hitap ederken aynı zamanda dışarıya değil içeride de gençlere yönelik eğitim çalışmalarımız da vardı. Biz yardımlaşma boyutuna sonradan geçtik. Biz ilk önce içeride kutlu gün ve gecelerde, milli, dini gecelerde içeride öğretmenleri, hocaları getirerek içerilere seminerler düzenleyerek biz bu işe girdik. Gençlerimiz dışarıda kalmasın. Gençlerimiz cahil olmasın. Park köşelerinde işte çetelere, müptezellere takılmasın diye biz bir yer kurduk. Tamamen her şey ücretsiz. Çayıdır, şekeridir ücretsiz. Ben de bunları işte kendi cebimizden karşılayarak Sağladık. Bugün de buralara kadar geldik. Buralara gelirken yine diyorum hiçbir kimseden böyle büyük bir destek almadık. Su kuyusunda da hiç beklemediğimiz kişilerden destek geldi. Nasıl destek geldi? Şimdi biz bunun çalışmasını biraz detaylı yaptık. Örnek veriyorum, ben buraya ilk önce tasarım yapıyoruz. Tasarımda da <coughs> tasarımı sürekli güncelliyoruz. Biz tasarımcı arkadaşımızla. Mesela Hüseyin Kaba beş hisse almış diyoruz. Yani iki hisse almış. Hüseyin Kaba'nın ismini yazıyoruz biz buraya. Gönderiyoruz tasarım. Tasarım bize geri geliyor. Bu sefer sen paylaşıyorsun. Sen paylaşınca ne oluyor? Aa, burada Hüseyin Kaba su kuyusu açtırıyor. Bak hisse almış. Demek ki güvenilir. Bu sefer senin akraban da işin içine giriyor. Yani bu şekilde tanımadığımız yüzlerce insan bize bu şekilde destek verdi.
Anladım. Yani çoğalıyor arka arkaya.
Çoğul olarak destek verdi.
Anladım.
Gençlerden çok destek geldi yine. Ee, yaşı büyük olup aile olanlardan da destek geldi. Hani ben dedi annemin, babamın, çocuğumun, ondan sonra eşimin adına yazın. on tane hisse alıyorum dedi. on tane hissenin bedelini ödedi. on tane ismi biz oraya yazdık. O şekilde. Ama şunun altını çiziyorum.
Evet.
Ee, hani dışarıda bazı şöyle deyimler var. Dernekler işte bir yerlerden para alır, bir yerlerden yürürler. İşte arkalarında bir iş adamı, arkalarında bir siyasi parti vardır. Biz bu su kuyusu şeyinde hiçbir siyasi partiden, hiçbir belediyeden veya hiçbir şeyden destek almadık kesinlikle.
Sadece Çekmeköy'deki vatandaşlar.
Çekmeköy, Ümraniye'den destekler geldi. Gülsuyu'ndan destekler geldi. İstanbul'un diğer ucundan destekler geldi. Köyde, memleketinde olan vatandaştan destek geldi. Yurt dışından destek geldi. Ya bir gören desteğini veriyor. Tabii biz şöyle de bir güvence verdik. Tabii millet bize güveniyor. Geçmişte yapmış olduğumuz şeylerden de güveniyor. Ama şimdi bu bir yurt dışı faaliyeti.
Evet.
Bunu gözle göremiyorsun. Tabii bu şekilde yapıp da milleti tokatlayanlar da çok oldu. Bunlar çok haberlere çıktı. Biz bunu yapım aşamasından bitim aşamasına kadar res-, su kuyumuzu resimlerini ve videolarını çekiyoruz. Bütün hisseler, elli tane hissedar var. elli tane hissedarın isimlerini sesli şekilde okutturuyoruz.
Evet.
Zaten paylaşımlarda da e, bunları paylaşıyoruz. Videolarımız uzun olduğu için, altı dakika olduğu için ben o birçoğunu kırpıyorum. Ama özelden, WhatsApp üzerinden kişiye, yani hisse sahibine gönderiyorum uzun videoyu.
Hayırseverlerin tek tek WhatsApp'a gönderiyor.
Tabii tek tek bütün hepsinin, yani ajanda var. Ajandada kim ne vermişse numaralarıyla birlikte nerede ulaşmışsa, nereden Instagram'dan olmuştur, sosyal medyadan olmuştur, işte nereden ulaşmışsa bize hepsinin numarasını alıyorum.
Hı hı.
Finalde de hepsine tek tek yolluyorum. E ben de şimdi video uzun olduğu için ne yapıyorum? Onu biraz bir buçuk dakikada düşürmeye çalışıyorum. Bir buçuk dakikada düşürdüğüm için orada tam isimler okunmuyor.
Hı hı.
Ama ben gönderdiğim herkes de isimleri tek tek uzun okunuyor. altı dakikalık bir video olduğu için.
Anladım.
Başkanım.
Bu yüzden de bize güven çok oluyor. Şimdi adam görüyor, diyor ki ya bunlar açtırmış. Açtırdığı için de hemen bize destek veriyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Buradan hepsine de teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah hepsine e, destek verip de destek verenlerden, destek vermek isteyip de hayır dualarını verenlerden, hani destek verip de maddi gücü olmayanlardan Cenab-ı Allah hepsine cenneti alasında Kevser suyundan içirsin inşallah.
Amin. Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun.
E, demin konuşmanızda demiştiniz geçmişte yardımlarınız bulunmuştu. Biz de bunları takip etmiştik. Özellikle Ramazan aylarında kumanya çalışması yapmıştınız.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz ülkemiz pandemi sürecinden geçiyor. Vatandaşlar mağdur. Ben böyle bir soru soracağım. Çekmeköy içinde yine bir böyle kumanya çalışması veya değişik bir yardımlaşma kampanyası düzenleyecek misiniz Çekmeköy içinde?
Şimdi şöyle anlatayım ben yine. Geçen sene Allah'ın izniyle e, yaklaşık üç yüz dört yüz aileye biz erzak yardımı yaptık. Aynı zamanda erzak yardımı yaptığımız ailelerin birçoğuna da e, BİM kart desteğinde bulunduk. Ve gidip baktığımız, şimdi biz kendimiz bizzat görüyoruz, bizzat kendimiz veriyoruz. Biz bir yoğun bir mesai harcadık burada arkadaşlarımla birlikte, dernek yönetimimle birlikte. Evlerini gördüğümüz bazı e, vatandaşlarımızın gerçekten durumlarının olmadığını gö- gözümüzle gördük. Çıktığımızda evden çıkıyoruz. Bakıyoruz içimiz el vermiyor şimdi bizim bazı şeylere. Gidiyoruz direkt bu sefer daha geniş bir şey yapıyoruz. Belli başlı ailelere ama. Şimdi her gittiğimiz aileye verme durumumuz yok. Ama böyle gerçekten gözümüzle gördüğümüz ihtiyaç sahibi ailelere hemen gidiyoruz. İşte et ürünleri, süt ürünleri, çocuklar için çocuk ürünleri, temizlik malzemesi ürünleri alıyoruz, böyle büyük bir koli yapıp öyle götürüyoruz.
Evet.
Aynı zamanda tabii biz bunları yaparken gittiğimiz evlerde bazılarında halı yoktu yerde, bazılarında koltuk yoktu, bazılarında yatak yoktu, bazılarında dolap yoktu. Biz yine gençlerimizden Allah razı olsun ki işte sosyal medya üzerinden yapmış olduğumuz bir kampanyayla bunları toparladık. Bütün ailelere de destek vermeye çalıştık. Şimdi su kuyusu kampanyamız var. Şimdi Arakan'da yaptık biz bunları.
Evet.
Arakan'da, e, Myanmar'da Budistlerin e, büyük bir zulmü vardı Arakanlı Müslümanlara. Oradan kaçanlara işte oluşturulan bir kampta biz bu şeye başladık. Şimdi bizim açmış olduğumuz su kuyusunda e, yemeğini de o, o kuyudan alıyor, yapıyorlar suyu. Ondan sonra şeyi de oradan yapıyorlar. Yemi, abdestini de oradan alıyorlar. O kuyulardan temin ediyorlar. Şimdi biz bir mesai buraya harcadık. Şimdi önümüzdeki günlerde Ramazan için bir çalışma yapacağız. Ama şimdi bize ne kadar destek olur, biz ne kadar toplarız bilmiyorum. Şimdi geçen sene gerçekten iyi bir talep vardı. Şu an pandemi süreci, milletin işi de zor. Tabii pandemi süreci ama biz tabii Ramazan ayı gelmeden de bir yirmi otuz tane koli yine dağıttık. İhtiyaç sahipleri, aileleri, belirlediğimiz belli başlı ailelere geçtiğimiz günlerde tabii bunların biz fazla reklamlarını pek yapmıyoruz. Ee, dağıttık. Sağ olsun ee, birkaç tane, zaten bunu yine teşekkür edeceğim ama bize gerçekten gerçek manada bize destek veren iki kişi var.
Kimler?
E, bize ne olursa olsun hiçbir çıkar, hiçbir menfaat gözetmeksizin bize, hani ben askerdeydim biliyorsunuz. Askerdeyken bile derneğimizin ihtiyaçları vardı. Elektriği kesildi. Ondan sonra şimdi gençlerin bazıları çalışmıyor. Yönetimimizde böyle iş adamımız yok.
Evet.
Hep kendi çarkımızla çevirmeye çalıştık. Bu süre zarfında ben askerdeyken de olsun, ben asker buradayken de olsun bizi ne zaman gittiysek bizi çevirmeyen iki tanesi var. Ben gerçekten onlara da buradan teşekkür ediyorum. Allah bin, birilerine bin katsın, işlerinde rast getirsin. Birincisi Seyfettin Yıldırım. Gerçekten ne zaman gidersek, hatta gitmemize bile gerek yok. Ramazan kolisi geliyor. Pandemi sürecinde de koli yaptırıyor kendisi. Direkt bizi arıyor. Başkanım diyor, gelin diyor elli tane, işte yirmi tane, otuz tane sizin kendi çevrenizdeki gençlerinden ailesi olanlara bunları kendi adınıza verin. Böyle bize yardımları var. Maddi yönden de destekleri bulundu. İkincisi de tabii pek bir gündemde olmayan birisi bu. Birisinin oğlu ama kendisi gündemde pek değil. Ama gerçekten bize çok yardımları dokundu. Ne zaman gitsek bizi geri çevirmiyor. O da Tolga Sipahi.
Tolga Sipahi.
Tolga Han Sipahi.
Tolga Sipahi.
Avukat Tolga Han Sipahi. Buradan da ikisine de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi hiç, hiçbir zaman geri çevirmedi. Biz de zaten istediklerimizi hep böyle kendi adımıza hiçbir şey istemedik bugüne kadar. Hep arkadaşlarımız için, vatandaşlarımız için bir şey istedik. Onlar da hiç esirgemediler sağ olsunlar.
Başkanım, Allah hayırlarınızı kabul etsin.
Allah razı olsun.
Ee, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ben buradan son sözlerinizi alıp yayını kapatacağım.
Şimdi bizim derneğimiz faaliyette devam edecek. Bu hususta e, bizlere güvenen, bizlerle yola çıkan ben herkese teşekkür ediyorum. Çalışmalarımız son sürat devam edecek. Ramazan ayında da inşallah çalışmalarımızı daha hızlı bir şekilde yapacağız. Tabii süreç biraz sıkıntılı bir süreçteyiz. Ama biz elimizden geldiğince yapmaya gayret edeceğiz. Bu hususta destek vermek isteyenler bizlere ulaşabilirler. Ondan sonra e, ülkemizde bulunan bu zor durumda gerçekten Allah, Cenab-ı Allah herkesin yardımcısı olsun. Sizleri de yakından takip ediyoruz. İlk kuruluş ama kurulduğunuz günden beri ben sizi takip ediyorum. Taraflı, tarafsız diye bir şey yok. Tarafsızlığınızla biz sizi sevdik. Tarafsızlığınızla biz sizi övdük. Çalışmalarınızda da başarılar diliyorum. Cenab-ı Allah ayağınıza taş değdirmesin.
Amin, sağ olun.
Selam ve dua ile. Allah'a emanet olun.
Başkanım, ilerleyen günlerde tekrardan bir yayın sözü alalım. Çekme, Çekmeköy Birlik olarak tekrar sizin yanınızda olacağız. Yaptığınız çalışmaları inşallah tekrardan konuşacağız.
İnşallah, inşallah. Biz her zaman kapımız sizlere açık sonuna kadar.
Allah razı olsun.